Bir e, şirkete yatırım yapılırken analistler iki temel faktöre bakarlar. Birincisi temel analiz. Şirketin piyasadaki ederini edip etmediği. Piyasa değeri on milyon lira ise ama temel analizi bunun on milyon lira etmeyeceğini gösteriyorsa bu şekilde yatırım yapılmaz. Daha e, beklenti daha yukarıya gösteriyorsa, on milyon liranın üzerinde bir rakam ise o zaman düşünebilir. Ama ikinci ayağı vardır bu işin. Bu da teknik analizdir. Teknik analiz hissenin ya da atıyorum endeksin, hem endeksin analizine bakarsınız hem e, hisse senedinin analizine bakarsınız. Geçmişteki fiyat hareketleridir. Siz de geçmişteki fiyat hareketlerine bakarak geleceğe yön vermeye çalışmaktır. Temeli budur. Ha, kimileri buna kahinlik olarak, falcılık olarak da değerlendiren insanlar da var ama ben e, teknik analizin de en az temel analiz kadar önemli olduğuna inanıyorum. Şirketin geçmişteki fiyat hareketleri size gelecekte ne olabileceğini aşağı yukarı veriyor ve birçok yatırımcı da buna dikkat ediyor. Bu nedenle yatırımcıların hisse senedi alırken temel analizin yanında teknik analizi de işlemesinde fayda var.